Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Esselamu aleyküm güzel kardeşlerim. Bugünkü cuma sohbetimize hoş geldiniz. Bugün inşallah sizlerle çok iyi bildiğimiz bir ayet-i kerimenin manası üzerinde görüşmek, konuşmak arzu ediyorum. Bu da Fatiha-i Şerif'in altıncı ayeti İhdines sıratal müstakim. Bu ne demektir? Ve İhdines sıratal müstakime göre nasıl yaşamalıyız? Çünkü bunu defalarca her namazımızda günde kırk defa söylüyoruz. Fakat bunu uygulayabiliyor muyuz? Ve bildiğiniz gibi Fatiha-i Şerif açılış suresidir Kuran'ı Kerim'in. Ee, biz bu en azından açılış suresindeki ayetleri hayatımıza geçirmiş olmamız lazım. Geçirmek için bir çabamız olması lazım. Bir ahdimiz olması lazım. Bir kararlılığımız olması lazım. Kuran'ı Kerim'deki bütün ayetleri hayatımıza geçirmek için bir çabamız, bir kararlılığımız, her ne olursa olsun bundan vazgeçmeyeceğim diye verdiğimiz bir kararlılık, bir kesin ruh haliyatı içerisinde bulunmamız lazım. Güzel kardeşlerim, sırat-ı müstakim nedir? Sırat-ı müstakim şudur: Kuran'ı Kerim'dir. Sevgili Rabbimizin bize gönderdiği mesajı hayatımıza uygulama yoluna, gidiş yoluna, bunları hayatımıza uygulamaya sırat-ı müstakim diyebiliriz. Kısaca açıklaması budur. Güzel kardeşlerim, biz her namazda Rabbimize diyoruz ki bizi sırat-ı müstakimden ayırma. Peki biz ne dediğimizin farkında mıyız? Ve bunu kendimiz yapmamız gerekiyor. Sırat-ı müstakime gidecek olan, bu yolu yürüyecek olan biziz. Sizsiniz, benim. Ee, biz bu konuda ne yapıyoruz? Kuran'ı Kerim'deki Hak Teâlâ'nın bize gösterdiği yoldan ilerlemek istiyor muyuz? Bunu e, ahdettik mi? Kendimize bu kararı verdik mi? Ben Rabbimin istediği gibi bir kul olacağım. Kuran'ı Kerim'de bana ne diyorsa Yap dediklerini yapacağım, yapma dediklerini yapmayacağım. Ve bu konuda da hiçbir şekilde hiç kimsenin baskısı altında kalmayacağım ve bu konuda elimden gelen her şeyi yapacağım diye bir karar verdik mi? Önce bu kararı vermemiz lazım. Daha sonra bu konuda ilerlerken ayet-i kerimelerdeki yap denilen helal olan ayetleri uygulamaya koyarken, haram olan ayetlerden kaçarken samimi miyiz? İnsanlara gösteriş olsun diye mi bu ayetleri yerine getiriyoruz? Yoksa Rabbimize inandığımız için onun rızasını, sadece ve sadece onun rızasını kazanmak için mi biz bu ayetleri hayatımıza geçiriyoruz? Ki buna da ihlas denilir. İhlas. Yani biz ihlaslı mıyız? Değil miyiz? Bunu düşünmemiz lazım. Her yaptığımız, her uygulamaya hayatımıza geçirdiğimiz ayeti kerimede biz bunun kontrolünü kendi kendimize yapmak zorundayız. Niye? Çünkü çok tehlikeli bir nefsimiz var. Kuran'ı Kerim'de yazan ayetlerin hiçbirini yapmamaya yeminli. Yine yemin etmiş olan şeytan var yanımızda ve o da bize bu ayetleri yaptırmamaya yeminli. Yani cehenneme kendisiyle beraber bizi götürmeye niyetli. O yüzden bunlar devamlı bu ayetleri biz uygulamaya kalktığımızda işe karışırlar. E, nefsimiz der ki bak ne güzel yaptın. Bunu dediğin anda yaptığın iyilik yabana gitti, yaptığın ibadet yabana gitti. Bak ben ne güzel bugün şu kadar işte Ayetel Kürsi okudum, ben bu kadar namaz kıldım, ben bu kadar Kur'an okudum bugün, kaç saat şu kadar e, işte cüz okudum diye kendi kendine konuşsa bile içeriden bu ibadeti yok eder. Bizim buna bir polis gibi sahip çıkmamız lazım. Daima ensesinde olmamız lazım nefsimizin. Şeytan öteki taraftan bazen tatlı dille, bazen suçlayarak bizi, bazen kötüleyerek bizi, bazen caydırarak bizi bu Kuran'ı Kerim'deki ayetleri yapmamak için türlü tuzaklar, oyunlar kurar. Bunların ikisinden de yaptığımız amelleri, gerek ibadetlerimiz olsun, gerek yaptığımız güzel ahlak için, Rabbimize yaklaşmak için, iyi insan için uyguladığımız ahlaki kurallarımız olsun Kuran'ı Kerim'deki, bizim polis gibi bunlara sahip çıkmamız lazım. Bunlar konuştuğu zaman hemen Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek Rabbimize sığınıp bunlardan kurtulmamız lazım. Yani ağızlarını açtığı zaman biz Euzubillahimineşşeytanirracim deyip Rabbimize sığınmamız gerekiyor.
Sırat-ı müstakimde olmak istiyor muyuz? Yoksa bu bizim sadece dilimizden kalbimize inmemiş, yani inanmadığımız ama dilimizle her gün Fatiha-i Şerif'i okurken e, namazda söylediğimiz bir ayet mi? Bunu bir bugün e, incelememiz lazım. Herkesin, beni dinleyen bütün kardeşlerimin kendisine bunu sorması lazım. Ben sırat-ı müstakimde miyim? Ben sırat-ı müstakimde olmak için bir karar verdim mi? Ben bu yola girdim mi? Yoksa Rabbimize her gün bunu tekrar edip hiç bunu uygulamaya geçirmiyor muyuz? Yani samimi değil miyiz? İhlaslı değil miyiz? Sadece bir, bu bir laftan mı ibaret? Ya da bu insanlar görsün diye etrafa yaptığımız bir şovdan mı ibaret? Bak ne güzel namaz kılıyor beş vakit namazında. Bak e, iyilikler yapıyor insanlara. Bir şovdan mı ibaretiz biz? Yani insanlar bizi beğensin veya annemiz, babamız, kayınvalidemiz, kayınpederimiz, işte e, etrafımızda yaşayan halk, aa bu ne iyi Müslüman desin diye mi biz bütün bu ibadetleri, bu iyilikleri, bu güzellikleri sergiliyoruz? Yani biz bir sahtekar mıyız? Yoksa biz samimi bir Müslüman mıyız? Bugün lütfen herkes kendi nefsini bir hesaba çeksin. Zaten bu her an yapmamız gereken bir hesaplaşma ama eğer içimizde bu hesaplaşmayı yapmayan arkadaşlarımız varsa, bu yola yeni giren arkadaşlarımız varsa başlamaları gereken yer burası. Çünkü eğer biz sırat-ı müstakimde değilsek Rabbimizin rızasını kazanamayız. Yani şöyle diyeyim, beş vakit namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, umreye, hacca gidiyoruz, insanlara iyiliklerde bulunuyoruz. Fakat eğer biz zalimsek, insanlara zulmediyorsak, elimizle, dilimizle veya hakaretlerimizle onların ruhen, sözle zarar veriyorsak, onların kişiliklerini baskılıyorsak, onlara hakaretler ediyorsak, onları küçümsüyorsak, hakir görüyorsak, bunların hepsi zulümdür. Bunları yapıyorsak, bunların hepsine son veriyoruz.
Namaz kılıyor olmak, insanla şeytanın arasına bir yangın duvarı örmek demektir. Yani şeytanın emrettiği kötülüklerden namazımız bizi korumalı, kıldığımız namaz. Eğer korumuyorsa biz kötü ahlaklı insan olmaya, dedikoducu, kovucu, fesat, kıskanç, insanların arasını bozan, herkesin sahip olduğu şeyde gözü olan, haset eden veya insanlara büyü yapan, sihir yapan, gizli gizli insanları arkasından vuran insanlardan biriysek, istediğiniz kadar namaz kılmış olun, bu sizi şeytandan, nefsinizden korumamış. Yani bir işe yaramamış. İstediğiniz kadar Kuran'ı Kerim'i okumuş olun, o Kuran'ı Kerim'in içerisindeki ayetlerin söylediklerini yapmıyorsak, Kuran'ı Kerim okumuşluğumuzun da bize bir faydası yok. Çünkü Kuran'ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklanmak için insan Kuran'ı Kerim'i okur. Peygamber Efendimiz gibi bir ahlaka sahip olmak için insan Kuran'ı Kerim'i okur. Biz teyp değiliz. Basalım tuşuna, okuyalım şu kadar ayeti ama ne dedik ne ettik hiç haberimiz olmasın. Onları da hiç hayatımıza uygulamayalım. Ama ben çok iyi Müslümanım. Ama öteki taraftan her türlü kötülüğü de yaparım. Böyle bir Müslümanlık şekli yok. Bu ancak insanın kendisini ve çevresini aldatma, sahtekarlık. Yoksa hiç kimse Cenab-ı Allah'ı aldatamaz. Çünkü o bize şah damarımızdan daha yakın. Bütün düşüncelerimizi biliyor, kalbimizdeki duyguları biliyor, ağzımızdan çıkanların hepsini biliyor, gözümüzün gördüğü, kulağımızın işittiği, yaptığımız her şeyden haberdar. Yani bu testi geçemezsin. Eğer sırat-ı müstakimde değilsek, istediğimiz kadar ibadet ediyor olalım, biz Allah'ın rızasına kavuşup kendimizi bu testten, dünya testinden kurtaramayız. Ve ahirette Rabbimizin rızasına erişip de onun sevdiği kullar arasına girip de cennette ebedi bir hayat yaşayamayız. Onun için kendimizi de çevremizi de kandırma gayretini bir boş vermek, bundan derhal kurtulmak lazımdır.
Bu yüzden İhdines sıratal müstakim çok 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 önemli bir ayet-i kerimedir. Biz samimi olarak bu ayet-i kerimeyi söylüyorsak, yani doğru yoldan bizi ayırma Allah'ım diye dua ediyorsak, Rabbimize yakarıyorsak, günde defaatle yakarıyorsak, öyleyse bizim doğru yola girmemiz lazım. Bu kararı verip bu kararda sabit kalıp kim ne yaparsa yapsın ayağımızı bu yoldan kaydırmamamız lazım. Ben çok iyi bildiğim kardeşlerim oldu ee, geçmişte. Eşleri onların namaz kılmasına izin vermezdi. Onların tesettüre girmesine izin vermezdi. Onların camiye gitmesine izin vermezdi. Kuran'ı Kerim öğrenmelerine izin verilmezdi. Yani bu insanlar ateistti veya sözde Müslümandı ama Müslümanlığı yaşamasına karısının izin vermezdi. Bu kardeşlerimiz karar verdiler ve sırat-ı müstakime girdiler, bir daha da çıkmadılar. Evde kıyametler koptu. Kocası ne dediyse dedi, etmediği hakaret kalmadı. Namaz kılarken dalga geçildi, başını örttüğü zaman dalga geçildi, boşanmakla tehdit edildi filan, hepsine bizim arkadaşlar tamam dedi. Hatta boşanılan bir e, gay, e, gayrimüslim olup da sonradan Müslüman olmuş bir kardeşimize şahit oldum. Kendisi Kıbrıs'ın Rum kesimindendi. Dünyanın en tatlı insanlarından biriydi ve Müslüman olmuştu ve Müslüman bir eşle evlenmişti. Fakat kocası kendisinin şiddetle Kuran'ı Kerim okumasına ve tesettüre girmesine karşıydı. Ve sonuçta kocası senden boşanmak istiyorum dedi. Bu güzel kardeşimiz, bu aziz kız kardeşimiz dedi ki, tamam, boşanmak istiyorsan gel boşanalım. Ben Rabbimi seçiyorum. Seni seçmiyorum. Kocası çok varlıklı bir kalp doktoruydu. Ve o adamdan ayrıldı. Kendisi gidip İngilizce öğretmenliği yaptı. Oğluna ve kendisine baktı. Aslanlar gibi. Yani farzları yerine getirme konusunda size kimsenin engel olmasına, kocanız olabilir, abiniz olabilir, babanız olabilir, kayınvalideniz olabilir, kayınpederiniz olabilir, kendi anneniz olabilir. Ben çok iyi biliyorum, çok yakın arkadaşımın annesi kızının başını örtmesine çok karşıydı ve bunun için yıllarca, yıllarca kızına zulmetti.
Ve kızı o kadar maşallah kararlıydı ki sırat-ı müstakimde kalmaya, annesine rağmen her türlü ibadetini de yaptı, girdiği tesettürden de çıkmadı, camiye gitmekten de geriye kalmadı. Yani sırat-ı müstakimde olmak böyle bir şey. Her şeyi, herkesi karşına alabilecek kuvvette olmalı insan. Kimseden korkmamalı. Beni aforoz eder mi? Beni boşar mı? Beni evlatlıktan reddeder mi? Diye korkmamalı. Çünkü bir Müslümanın korkması gereken tek bir yer vardır. O da Cenab-ı Allah'tır. Başka hiç kimseden bir Müslüman korkmamalıdır. Korkuyorsa gizli şirk içerisindedir. Çünkü Allah'tan başka kimseden korkulmaz. Bu yüzden farzları yapma noktasında sizin en yakınınızdaki insan size izin vermiyorsa bu insan da cebelleşeceksiniz, farzları yapacaksınız, e, iş nereye kadar giderse gitsin. Çünkü siz dünyaya yalnız geldiniz. Siz dünyadan yalnız gideceksiniz. Siz mezara yalnız gireceksiniz. Siz hesaba yalnız çekileceksiniz. Hesap gününde biz diyemeyiz ki kocam izin vermediği için namazlarımı kılmadım, kocam izin vermediği için e, oruçlarımı tutmadım, kocam izin vermediği için tesettüre girmedim. Bunların hiçbirisi kabul edilmeyecek. O günde yalnız hesaba çekileceksiniz. Kendimizi kurtarmamız için bizim bir birey olduğumuzu ve sahibimizin sadece ve sadece Cenab-ı Allah olduğunu hiç unutmamamız lazım. Bizim sahibimiz kocamız değil, bizim sahibimiz babamız değil, bizim sahibimiz kayınvalidemiz değil, bizim sahibimiz kardeşimiz veya annemiz değil, kendi babamız değil. Bizim sahibimiz tek. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Benim ilahım tek. Ben bunu çift yapamam. Babamı, kocamı, kayınpederimi, kayınvalidemi, annemi Hak Teâlâ'nın yanına ikinci ilah olarak koyamam. Müslümansam eğer. O yüzden güzel kardeşlerim, sırat-ı müstakime girmeliyiz. Girmek zorundayız. Bu dünyadaki Rabbimizin bizi test ettiği kulluk testine, biz dünyaya Rabbimize kulluk etmek için indirildik. Ve burada da dünyada çok çetin bir teste tabi tutuyor bizi. Çünkü kimler Rabbine karşı samimi, gerçek kul, kimler değil. Ayırmak için. Dünyaya zaten hiçbir gayret göstermeden pat diye geldik.
Ama bundan sonrası bizim gayretimize bağlı. Yani dünyada taş patlasa yüz sene belki yaşayacağız. Ama ebedi hayatta güzel, dünya gibi güzel bir gezegende veya daha güzellerinde sekiz tane cennet var. Daha güzellerinde yaşama hakkına erişebilmek için bizim bu kararlılığı ve bu samimiyeti, bu ihlası, bu e, kulluğu yapma zorunluluğumuz var. Yoksa kimse kendini kandırmasın. Çünkü kendini kandırır, çevresindeki insanları kandırır, iyi Müslüman diye, iyi insan diye. Ama Rabbini kandıramaz. Güzel kardeşlerim, umuyorum e, bugünkü dersiniz hem bana hem sizlere faydalı olmuştur. Hakkınızı helal edin. Tek derdim sizi Rabbime davet etmek. Bundan başka dünyada hiçbir derdim yoktur. İnsanları Cenab-ı Allah'a davet etmek ve doğruları söylemek. Kuran'ı Kerim'deki doğruları kimseden korkmadan çıkıp YouTube kanalımda ulaşabildiğim kadar insana ulaşarak doğrular neyse bizi Allah'ın rızasına eriştirecek olan bütün ayet-i kerimeler burada. Yani hayatımızın kullanma kılavuzu elimizde. Peygamber Efendimizin sünnetleri hepimizin e, ulaşabileceği internet ortamında veya kitaplarda sadece bize uygulaması düşüyor. Yani yeniden bir şeyi keşfetmeyeceğiz. Ve güzel ahlaklı olmak, ibadetlerimizin yanında, güzel ahlaklı olmak hesap gününde, mizanda yani tartıda, ki o gün atom büyüklüğündeki işlediğimiz sevap ve günah da o tartıda tartılacak kadar hassas bir tartı. O gün mizanda en ağır çekecek olan şeyi size haber vereyim mi? Peygamber Efendimiz diyor ki mizanda en ağır çekecek olan şey, en ağır gelecek olan şey güzel ahlaktır. Bakın ne kadar büyük bir müjde. Ama benim kalbim temiz, ben hiçbir ibadetimi yapmak ihtiyacında değilim. Allah zaten kalbin temiz olsun, başka bir şey gerek yok. Güzel ahlaklı ol, başka bir şey gerek yok demiyor. Kendinizi kandırmayın.
Burada namaz kılacaksın diyor mu? Diyor. Oruç tutacaksın Ramazan'da diyor mu? Diyor. Vaktin varsa yılda bir pardon, ömrünüzde bir kere hacca gideceksiniz diyor mu? Diyor. Meleklerine, Kur'an'a, peygamberlerine, kitaplarına, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine, kadere iman edeceksiniz diyor mu? Diyor. Güzel hareketler ömrünüz boyunca sergileyeceksiniz diyor mu? Diyor. Kuran'ı Kerim'in üçte biri sadece ahlak kuralları ile ilgili. Diğer insanlara karşı nasıl davranacağımızı anlatıyor. Bunların hepsi diyor mu? Diyor. Bütün bunlardan sorumluyuz. Kitabın sadece üçte birinden sorumlu değiliz. Yani ben kitabın şu kadarını yapayım, bu kadarı kalsın diyemiyoruz. Bunların hepsinden sorumluyuz. Bir tanesini bile reddedersek bu ayetlerin, bu dinden çıkarız. Bu bir bütün. İşimize gelenleri uygulayıp işimize gel- gelmeyenleri reddedemeyiz. Diğer e, bizden önceki ümmetler gibi aynı hataya düşemeyiz. İşimize gelmeyen ayetleri bunlar işte öyle demek istemedi, böyle demek istiyor, öyle bir şey Kuran'ı Kerim'de yok diye tartışmamalıyız. Sadece kendimize yaparız. Sadece kendimize yaparız, kendimize zarar veririz. Dediğim gibi tekiz, tekiz. Hesaba yalnız çekileceğiz, huzura yalnız çıkacağız. Bakın ne oldu? Covid oldu. Genç, yaşlı, herkes pat diye vefat ediverdi, değil mi? Pat diye Hak Teâlâ'nın huzuruna çıktı. Hazır mıydılar? Bir şey biriktirmişler miydi? Kuran'ı Kerim'de sırat-ı müstakimde miydiler? Uyguluyorlar mıydı hayatlarına? Ölüm insana her an gelebilir. Onun için bizim de her an bu çaba içerisinde olmamız lazım. Başaramamış olabiliriz. Bütün altı bin altı yüz altmış altı ayeti uygulamaya sokmamış olabiliriz vefat ettiğimizde. Ama gayretimiz var ve niyetimiz var elimizde Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman. Rabbimiz bizim niyetimiz eğer ihlaslıysa, samimiyse ve biz bu gayretin içerisindeysek, Rabbimize kavuşmadan evvel ben bu altı bin altı yüz altmış altı ayeti hayatıma uygulayacağım diye bir gayret, bir kararlılık içerisindeysek kurtarırız Allah'ın izniyle kendimizi.
Güzel kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Ve lütfen bugünkü sohbetimizi çok dikkatli izleyin, çok dikkatli dinleyin. Gerekiyorsa birkaç kere dinleyin ve lütfen hiç gecikmeden hayatınıza uygulamaya geçirin. Bir ayet, bir ayet, bir ayet, bir ayet. Her gün bununla uğraşın. Bunun üzerine çalışın. Dünyaya kapılıp gitmeyin. Dünya hayatı geçicidir. Mezarlıklar insanlarla dolu. Öyle değil mi? Dünya hayatı geçicidir. Kalıcı olan ahiret hayatıdır. Öyleyse ahirete hazırlık yapalım. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. İnşallah bir dahaki cumaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hoşçakalın.